Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süper bir içerikle beraberiz. Batshuayi ve de Icardi bugün bize hünerlerini sergileyecekler. Tam 3 kategoride yarışacaklar. Acaba kim şampiyon olacak? Bakacağız.
Babam dedi o. <laughs>
<laughs> Babası dedi oğlum, değil mi?
Bak sakalım beyazlamış.
Babasının sakalları beyazlamış. Babası genç yaşta dede olmuş.
Saçı <coughs> neyse boyatmışsın.
Boyatayım mı sakallarımı?
Evet.
Tamam boya.
Siyah boya.
Siyaha boyatayım. Tamam. Siyah beyaz Beşiktaşlı işte oğlum.
Aa, evet.
Aa, değil mi? Doğuştan Beşiktaşlı hem de. <laughs> Evet arkadaşlar, Batshuayi ve Icardi 3 kategoride yarışacaklar. Acaba kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Icardi de Batshuayi de çok formda biliyorsunuz. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar.
Evet. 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 Arkadaşlar ben sizi seviyorum. Ben sizi ben.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
Arkadaşlar ilk kategorimiz futbol maçı yapacak Batshuayi ve Icardi. Şimdi kale ve top seçimi için para atışı yapıyoruz. Yazı mı tura mı?
Tura. Tura, tura, tura.
Yazı tura.
Tura, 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 tura.
Ne geldi? Tamam. Top mu kale mi?
Top, top tabii.
Top. Kaleyi seç. Yap. Bu taraftaki kaleyi seçti Batshuayi. Hemen maçımıza başlıyoruz. Icardi başlıyor. Çok heyecanlıyız. Heyecan dorukta. İnanılmaz bir maç bizi bekliyor. 3 kategoride yarışacaklar. Acaba kim galip gelecek? Batshuayi mi yoksa Icardi mi? Biliyorsunuz ki Batshuayi çok formda. Kupada 2 gol attı. Icardi gidiyor. Icardi gidiyor. Kaleci son anda. Batshuayi çok formda. Icardi de çok formda. İki formda futbolcunun karşılaşması bugün. Batshuayi başlıyor. Batshuayi başladı. Batshuayi karşısında Icardi. Batshuayi geçti. Batshuayi geçti gidiyor. Batshuayi. Icardi geri karşısına geldi. Nefis bir çalım. Nefis bir çalım Batshuayi'den. Batshuayi. Batshuayi. Geçti. Kale boş. Batshuayi geçti. Kale boş. Vurdu. Avuta çıktı. Maç inanılmaz başladı. İnanılmaz bir mücadele var. Icardi başlıyor. Maç inanılmaz heyecanlı başladı. Icardi karşısında Batshuayi geçebilecek mi? Geçemedi. Icardi ikinci müdahale geçti. Icardi gidiyor. Icardi gole gidiyor. Icardi.
İcardi Batshuayi kapıyor mu? Kapamadı. Batshuayi, Icardi, Icardi ve taç. Batshuayi kullanacak. Maç inanılmaz başladı. İki oyuncu da galibiyeti istiyor. İnanılmaz başladı. Batshuayi, Batshuayi Icardi karşısında geçebilecek mi? Icardi'yi çok uzaklardan vurdu. Kendi kalesine gidiyor. Icardi'ye çarpan top neredeyse kendi kalesine girecekti. Yeniden başladı. Öyle yok ama, öyle yok.
Yusuf hemen de görüyor.
Biraz orta sahaya geç Yusuf. Tamam, başla. Batshuayi başladı. Icardi önde baskı yapıyor ama Batshuayi güzel bir çalım attı. Batshuayi. Batshuayi. Icardi karşısında. Icardi kaptı topu. Icardi. Bu sefer Icardi geçebilecek mi? Batshuayi geçti. Güzel. Icardi. Icardi. İki futbolcu da hata yapmak istemiyor Icardi. Icardi karşısında Batshuayi. Icardi geçti. Icardi. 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 Top ayağına dolaştı. Batshuayi karşısında iki futbolcu da çok temkinli. En ufak bir hatada gol olabilir. Icardi. Icardi geçiyor mu? Geçemedi. Batshuayi kaptı. Batshuayi faul, faul, faul. Batshuayi başlıyor. Batshuayi. İnanılmaz bir mücadele var. Icardi kaptı. Icardi. Icardi önde baskı yapıyor. Batshuayi kapıyor mu? Son anda Icardi. Icardi. Karşısında Batshuayi. Icardi geçebilecek mi Batshuayi'yi? Batshuayi bırakmıyor. Çok güzel defans yapıyor. Icardi. İki oyuncu da mükemmel oynuyorlar. Hata yapmak istemiyorlar. Icardi. Icardi çok güzel bir çalım. Icardi gole gidiyor. Icardi vurdu. Gol! Gol, gol, gol Icardi. Icardi 1-0 önde. Batshuayi başlıyor. Batshuayi başladı. Batshuayi Icardi'yi geçebilecek mi? Geçemedi. Icardi. Karşısında Batshuayi. Icardi. Icardi Batshuayi karşısında. Icardi çok güzel bir çalım. Çok güzel bir çalım attı. Ama Batshuayi bırakmıyor. Taç. Taç Batshuayi'nin. Ayağına çarptı en son senin. Ver ona.
Hayır.
Yusuf en son ayağına çarptı. Batshuayi taç atışıyla başlıyor. Batshuayi başladı.
Batshuayi beraberliği yakalamak istiyor. Çok uzaklardan vurdu ama Icardi son anda kurtardı. Son anda ayak koymasa top ağlara gidecekti. Batshuayi bırakmıyor. Taç Icardi'nin. Ver. Başladı. Karşısına Batshuayi. Icardi geçebilecek mi Batshuayi? Batshuayi önünde baskı yapıyor. Batshuayi. Batshuayi. Hayır, geçemedi. Batshuayi kaptı, vurdu. Çok yavaş vurdu. Belki ilerleyip vursa gol olabilirdi. Icardi başladı. Icardi. Karşısında Batshuayi. Icardi. Icardi. Batshuayi geçebilecek mi? Batshuayi kaptı.
Oh, ayağını.
Faul. Ayağına vurdu. Batshuayi topun başında. Acaba vuracak mı yoksa ilerleyecek mi? Bakacağız. Batshuayi uzaklardan bir şut gelecek mi? Batshuayi başladı. Batshuayi kaleciyle karşı karşıya. Batshuayi vurdu. Gol! Gol, gol, gol. Batshuayi beraberliği yakaladı. Batshuayi. Durum şu anda 1-1. İnanılmaz bir mücadele var. İki futbolcu da ne var ne yok her şeylerini ortaya koyuyorlar. Icardi başladı. Icardi. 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 Icardi geçebilecek mi? Geçemedi. Batshuayi kaptı. Batshuayi, Icardi. Kaleci. İnanılmaz bir mücadele var. Çok yoruldular. Çok yoruldu. İki futbolcu da inanılmaz yoruldu. İkisi de yenilmek istemiyor. İkisi de taraftarına mahcup olmak istemiyor. Batshuayi başladı. Icardi karşısında çok uzaklardan vurdu ama Icardi, Batshuayi yoruldu sanırım. Icardi, Batshuayi karşısında geçebilecek mi? Icardi. Batshuayi kaptı. Batshuayi gidiyor. Çok uzaklardan vurdu. Faul. Faul. Önceden çektin. Hakem avantaja bırakmıştı ama daha sonradan faul verdi. Icardi faul yapmasa Batshuayi belki de gole gidiyordu. Omzundan çekti Batshuayi. Batshuayi karşısında Icardi. Batshuayi geçebilecek mi? Geçti. Icardi yeniden karşısına geldi. Taç. Batshuayi kullanacak. Düt, düt, düt. Hakem maçı bitirdi. Şimdi diğer kategoriye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kategorimiz 1-1 berabere bitti. Penaltılar ikinci kategorimiz. Acaba kim yenecek? Penaltılarda beraberlik olacak mı yoksa yenecek mi bilmiyoruz. Ama ilk maçta çok inanılmaz bir mücadele vardı. İki futbolcu da ne var ne yok ortaya koydular. Çok yoruldular. Şimdi penaltıda hünerlerini gösterecekler. Icardi geliyor. Icardi vurdu, gol! Kaleci uçtu ama kurtaramadı. Icardi.
Batshuayi topun başında. Batshuayi. Batshuayi! İnanılmaz güzel bir vuruş. Süper bir vuruş Batshuayi'den. 1-1. Icardi yeniden topun başında. Icardi geliyor. Icardi. Icardi. Oo, resmen astı topu. Mauro Icardi resmen astı topu. Batshuayi. Batsman. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi çok güzel. Çok temiz bir vuruş. 2'de 2. Vuruşlar inanılmaz güzel. İki futbolcu da inanılmaz kaliteli vuruşlar yapıyor. Icardi geldi. Üçüncü vuruş. Icardi geldi. Icardi çok sakin vurdu. Gol. Icardi inanılmaz sert vuruyor. Topları çıkmıyor. Kalecinin bildiğiniz elleri yandı. Batshuayi yeniden geldi. Şu anda Icardi 3'te 3, Batshuayi 2'de 2. Heyecan dorukta. Batshuayi geliyor. Batshuayi, Batshuayi! Çok temiz. Köşeye, yine aynı köşeye. Çok temiz vurdu. Icardi. Icardi. Icardi 3'te 3 şu anda. Batshuayi de 3'te 3. Icardi vurdu, kaleci yine aynı. Yine aynı, kaleci sakatlandı. Icardi roket gibi vuruyor. Kaleci çıkartamıyor sayın seyirciler. 3'te 3. Var mı şey? Batshuayi 4, Batshuayi 3'te 3. Icardi 4'te 4. Batshuayi geliyor. Vurdu, gol. Gol, gol, gol. Batshuayi çok temiz vuruyor. Icardi çok sert vuruyor. 4'te 4, 4'te 4. Şu ana kadar hata yapan yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. 4'te son atışlar, burada hata yapmamaları gerekiyor. Icardi. Icardi! Hayır, girmez, hayır. Hayır, sayılmaz. Sayılmaz. Icardi son anda kaçırdı. Giriyor mu? Girmedi. Top sekti, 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 dışarıya çıktı. Batshuayi geliyor.
Hayır.
Batshuayi geliyor. Batshuayi. Batshuayi ve kaleci. Heyecan inanılmaz dorukta. İki futbolcu da son atışlarını kaçırdılar. Yine beraberlik var. Son kategorimiz en iyi golcüyü belirleyecek. Evet arkadaşlar, iki oyunda da beraberlik çıktı. Efendim.
O ya abi.
Abiler bizi istiyor.
Evet abiler siz izliyor. İki oyunda da beraberlik çıktı. Son kategorimiz serbest vuruş. Çok uzak bir noktadan ceza sahasının dışından serbest vuruş kullanacaklar. İki oyuncu da bize tekniklerini gösterecek. Bakalım hangisi daha iyi. Icardi geliyor. Vurdu. Dışarıya çıktı. Batshuayi geliyor şu anda. Batshuayi nasıl bir vuruş yapacak bakalım. Batshuayi. Batshuayi çok konsantre. Geliyor, geliyor, geliyor. Vurdu kaleci. Çok güzel bir vuruş. Kesme köşeye vurdu. Ama kaleci kurtardı. Icardi. Icardi topu dikti. Icardi. Icardi gerildi. Sert bir vuruş bekliyorum Icardi'den. Icardi sanki gol olacağını sinyallerini verdi gibi. Icardi geliyor. Icardi. Icardi ama çok kötü bir vuruş. Biraz daha konsantre Yusuf. Biraz daha konsantre. Öyle vuruş olmaz. Çok kötü vuruyorsun. Konsantre vurmuyorsun. Rastgele vuruyorsun toplara. Batshuayi geliyor. Batshuayi. Batshuayi çok güzel. Ayak içiyle köşeye vurdu. Çok güzel. Yusuf biraz daha konsantre. Vuruşların kaleye bulsun. Topu getir biraz bak önden vuruyorsun. Vuruşlar kaleye bulsun. Konsantre ol öyle vur. Vuracağın köşeye de bak. Icardi geliyor. Icardi. Üçüncü vuruş. Icardi geliyor. Icardi. Icardi. Oo, çok yakın gitti. Çok güzel bir vuruştu. Şu anda 3'te 0. Batshuayi 3'te 0. Icardi 3'te 0. Heyecan dorukta. İkisi de çok heyecanlı. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi direkt. Kesme yine köşeye vurdu ama direkt. Çok temiz bir vuruştu. Icardi geliyor. Icardi. Icardi. Icardi dua etti. Icardi geliyor. Dördüncü atışı Icardi'nin. Icardi. Icardi! Gol, gol, gol. Köşeye nefis vurdu. Batshuayi'nin dördüncü vuruşu kesinlikle gole çevirmesi lazım. Nefis vuruş kaleci. Nefis vurdu ama kaleci kurtardı. Son atışlar. Icardi bunu atarsa Icardi şampiyon. Batshuayi'nin kesinlikle kurtarması gerekiyor. Ve de golü atması gerekiyor. Golü...
Arkadaşlar bu hasarı kurtarırsa ben de Kurtarırsa ben gol atarsam ben yerim.
Gol İCARDİ bunu gole çevirirse İCARDİ şampiyon. İCARDİ çok konsantre. Bir dakika, topunu öne getir bir dakika. Yakından. Biraz daha, biraz Yusuf bak top gidiyor geri yerine. Biraz daha getir. Tamam. İCARDİ geliyor. İCARDİ geliyor. İCARDİ. Yusuf bak oradan vurursan olmaz. Şu tarafa gel biraz. Buraya gel. Buradan koşarak gitmen gerekiyor. Biraz daha gel. Buraya, bu tarafa gel. Ha, buradan vuracaksın. Tamam. Buradan vuruş yapman gerekiyor. İCARDİ. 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 Kaleci. Hayır, sayılmaz ikincisi. İCARDİ 5'te 1, Batshuayi 4'te 0. Batshuayi'nin bunu gole çevirmesi gerekiyor. Batshuayi! İCARDİ şampiyon. İCARDİ şampiyon. 5'te 1 attın, o 4, 5'te 0 attı. Bitti. İCARDİ şampiyon.